Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir rastgele yerden vloga hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Adana'ya gidip kaykay nasıl alınır ve nereden alınır, ne kadar ucuza alacağım onu göstereceğim size. Yani ucuz kaykayın yerini göstereceğim bu videoyu. Kaykaycılar kesinlikle izlesin. Teram var yanımda. Vloguma Teram ve kuzenim eşlik edecek. Kuzenimi alacağım. Hadi direkt gidelim o zaman. Adana'da görüşmek üzere.
Köprü başı, otur saraya karşı, otur saraya karşı. Gel beraber gez.
Kaykaylar var. Abi bunların fiyatı ne? 130 lira ya. Bakın şöyle askeriye satan yer de var. Her şey var. Daha yine kaykay sordum. Kaykay almak isteyen 120 liraya. Buradan kaykay alabilirsiniz. Tam profesyonel kaykay. 120 yaparım dedi adam. Başka da bilmiyorum. Ayakkabılar ucuz. Altta bulamadık. İkinci kata çıkıyoruz. Ama ikinci katta pek bir şey yoktur ha. Burada daha ikinci eller var. Bakın bisikletler falan göstereceğim. Tenisler. Çok ucuz ya şunlar. 40-45 lira. Bisikletler var. Burada işte kıyafet. Bak işte kuzen. Burada böyle var. Şu yanını da göstereyim ben. Bak burada. Bakın Deli Mine'nin geldiği yer. Deli Mine buraya gelmişti. Deli Mine var ya. O buraya gelmişti. Güzel ayakkabılar var. Gelmek isteyenler buraya gelebilir. Çok ucuz şeyler var. İşinize yarar kaykaycılar. Kaykaycılar için özellikle kaykay gösterdim zaten. O kaykayları kaçırmayın. Nice. Şimdi AVM'ye gidiyoruz. Gözlüğü cebinize katarsanız böyle kırılır. YouTuber'ı çek. 01 burada AVM.
Cennet yok lan burası. Lan benim bir şey yok.
Vale yok mu bize bir bale? İçindekiler gap.
İçeriği göremiyor lan.
Asalete bak be. Teramızla geldik.
Kanka buradan
Şimdi içeri gireceğiz. Maskemizi taktık da devam ediyoruz. Şimdi 01 buradaya geldik. Amerikan pazarını eğer başa sarı ben başa izleyin. Kaykay almak isteyenler. Çok ucuz kaykaylar var. Çok güzel eşyalar var. Ancak o kadar gösterebildim. Fazla çekmemize izin vermediler. Ona da şükür. Yeri öğrendiniz arkadaşlar artık. Bir like'ınızı bir de abonenizi alırım. Hadi rastgele yerden devam ki. Adidas'a geldik çek. Bir ayakkabı 600 milyon çek. Tam sarı çıktı ama. 01 burada AVM. Güzel sen gir ben geliyorum. Şimdi ayakkabı almaya geldi. Adidas'a gittik. Adidas'ta bir ayakkabı 1000 lira. 1000 lira 1000. O ne lan? Yeni arabam arkadaşlar, Tera'yı sattım. Şöyle. 01'de de böyle işte. 1, 2, 3, 4 katlı. Adana'nın en büyüğü olmaya hak gösteriyor. Güzel. Burada da bir şeyler bulamadık. Gezmeye devam ki. Böyle kısa kısa kesiyorum. Çünkü sıkılmayın diye. Daha iyi böyle geçişler geçişler. Bakın burası 01 buradanın bir bölümü. Çok güzel değil mi? Bakın yukarıda toy shop falan var. Oğlum efsane lan. Her mağaza var burada ya. Her istediğim mağaza var. Buradan böyle 3-4 yerden yukarı çıkabiliyorum. Evet. Millet gezerken ben size video çekiyorum.
Buradan bana internet lazım.
Bir yorum falan atın ya.
Ne yapacağız?
-1'de böyle şeyler var. Balmumu müzesi var. 20 lira. Kişi başı 20 lira. Değmez ama. Burada da müzik. Her tarafı gezdik. Çok bir şey yok. Ayakkabılar falan çok pahalı. 1300-1400 lira. Yani normal birine göre bayağı pahalı. Ama zenginseniz orası size. Yani pek eğlencelik bir şey yok. Kıyafet, sörf. Şimdi çıkıyoruz biz buradan. Buradan çıkacağız. Optimum'a akacağız. Görüşürüz. Arkadaşlar 01'den çıktık. Arabaya giriyoruz. Maskeyi çıkardık hele şükür. İnsan.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün şey challenge yapacağız. Süt içme. Şimdi Tera'nın yanına gidiyoruz. İnşallah onu da buluruz. Yani buradan önce eşya falan alırsın. Gezmelik, eğlenmelik güzel bir yer değil. O yüzden
Piknik yapmaya gidiyoruz kanka, göster. Gidelim.
piknik yapmaya geldik arkadaşlar. Tarsuslu olarak. Yani bu mağazaya puanım 10'dan 7. Siz kaç puan veriyorsunuz? Ay AVM'ye pardon. 10'dan 7. Çünkü eğlenceli bir şey yok. Hiçbir şey yok hatta. Görüşürüz şeyde. Optimum'da.
Tam tamına bir saat yol aradık. Bir saat otopark yeri. Şunu katmak için. Başım döndü bak. Bak sıcak. Adana niye bu kadar sıcak? Ne yaptınız? Bakın Optimum'a geldik şimdi. Bura kalabalık. Burada çok bir şey çekemem. Ama çok size bir şeyler göstermeye çalışacağım. Bu Optimum 01'den daha büyükmüş. Ben yanlış söylemişim size. Demek ki en büyüğü oraymış. Bakın Doğan'la teyzeler geziyor burada. Vururlar bize. Adana'da dikkatli gezin. Bak vurdu bana. Al. Al sana Optimum. Kocaman. Bura değil. Bura otelmiş. Burası Optimum. Şimdi girişe gidiyoruz. Sıcakta acayip derecede yandık. Decathlon falan var. Burada çok çekemem ya. İzin vermiyorlarmış güvenlikte. Yapacak bir şey yok. Bir şeyler yapacağız işte. Starbucks. Şimdi Starbucks'ta oturup kahve de içeriz. Decathlon'a da gideriz. Yapacağız. 7/24 gezeceğiz şey. Optimum'un içi de böyle. Burası 2 veya 3 katlı bir yer. Burada da güzel yani. O kadar fena yerler yok. Serin bir de serin. Adana yanıyor var ya. Böyle AVM'den çıkasın gelmiyor. Bak böyle yerler var. Allah çıkasın gelmiyor abi. Böyle oturaklar şey yapmışlar. 10 metre boş bir kişi oturuyor. Öyle dayı aman ha. Ölme ha emmi. Şimdi geziyoruz. Görüşürüz. Burada böyle pek eğlenceli bir şey olmadığından çekemiyorum. İşte oyuncu bilgisayarları. Bak dayıcım bak. 6400 liraymış şu kasa. Kocaman yer ya. 6400. Bugünlük burada bu kadar. Hadi dönüş yoluna. Allah. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gitmiştir. Şu an kuzenimi bıraktım. O evine gidiyor. Ben de eve gidiyorum. Böyle videoların devamı için like atmayı ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Daha fazla kaykay ile ilgili videolar için yorum yapmayı ve abone olarak beklemeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bilerek kısa kısa kestim. Siz sıkılmayın diye arkadaşlar. Artık vlogumuz inşallah düzelebilecek. Daha şekilli olacak. Şöyle tam yüz görükmüyor ama teramızda eve doğru gidiyoruz. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.